Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün İngilizce cümle kurma 29. dersteyiz. Ve hangi konuyu öğreneceğiz? Bugün birilerinden bir şey isteyeceğiz, rica edeceğiz ama daha çok kibar bir dilde. Kullanacağımız kalıp
Would like.
Would like bir modal fiilmiş, tamam mı? Yani modal fiiller neydi? Cümlenin başına geçiyordu, yanına not alıyordu. Şimdi mesela çay isteyeceğiz, para isteyeceğiz veya bir fiil, yani gitmek, unutmak isteyeceğiz, tamam? Ama kibarca söyleyeceğiz bunları. Would like derslerini 3 aşamada planladık. Bugün olumlulara çalışacağız. Olumsuz var ve
Soru.
soru sormayı da öğreneceğiz. Ama olumlularla başlayalım. Şimdi özne,
I.
peşinden would like geliyor. Bir de isim gelsin.
Tea.
Ne oldu bu cümle?
I would like tea. Ben istiyorum çay. Yani ben çay istiyorum.
Evet, artık bir şey istemeyi biliyoruz. I would like diye başlayacağız. Tamam. I would like Coke.
Kola istiyorum.
Hı. Aslında bu would like isterdim, böyle bir hayali durumu ifade ediyor gibi. Onun nedeni şu, aslında kola istiyorum diye çevirelim. İngilizce'de kibarlaşmak için siz diyemiyoruz. Türkçe'de siz diyoruz mesela, değil mi? Ama İngilizce'de zaten her zaman siz diyoruz ki. Adama hakaret ederken bile siz diyoruz. O zaman nasıl kibarlaşacağız? Geçmişe giderek. Onu ileriki derslerde tekrar bakarız. Şimdi I would like a cap.
Bir şapka istiyorum.
Ha, Türkçe'ye böyle bir şapka isterdim diye çeviririz ama bunu rica ediyoruz biz, tamam mı? Kimden? Müdürümüzden, patronumuzdan, tanımadığımız birinden, anne babamıza pek would like diye konuşmayız, tamam mı? I would like grape.
I would like pea.
I would like pickle.
I would like a blanket. I would like a comb.
Bir tarak istiyorum. Şimdi burada havlu istiyor ama sence bir sıfat koyalım buraya. Hangi havlu istiyor olabilir? Nasıl bir havlu bu?
Clean.
Temiz bir havlu istiyorum ya da temiz havlu istiyorum. I would like plastic bag. Bunu markette kullanırız, değil mi?
Poşet istiyorum.
Yine su gibi nesnelerde başına some koyuyorduk, unutmayalım. I would like some water. I would like some bread.
I would like some time.
I would like a few tomatoes.
I would like a few years.
Cheers. Güzel. I would like a few jars. Birkaç kavanoz istiyorum. Bu ne diyor? I would like friend.
Arkadaş istiyorum.
Görsel sözlüğümüz geldi. Grape, pea, comb, pickle,
Cap, towel, blanket, jar.
kavanozla bitirdik. Peki. Şimdi would like'tan sonra ismi kullandık. Bunu tamamladık. Would like'tan sonra istersek bir fiil de ekleyebiliriz. Yani bir şey yapmak isteyebiliriz. Peki nasıl yapacağız onu? Şimdi bu bir fiil değil mi? Would like, istiyorum, istemek. Bu ne?
O da bir fiil.
İki tane fiilin araya biz to ekleyeceğiz, tamam mı? Anlaştık. I would like to go. Başka bir fiil gelsin. I would like to eat.
Yemek istiyorum. I would like to take. I would like to cook. I would like to write. I would like to relax.
Rahatlamak, gevşemek istiyorum. I would like to share. Her ne kadar bunlar paylaşmasa da.
Paylaşmak istiyorum. I would like to play. I would like to buy a ticket.
I would like to lie down. Lie down, uzanmak böyle, yatmak. I would like to paint my hair. I would like to watch a comedy.
I would like to have tea.
Burada have joker oldu. Have'in çok anlamı var. Burada çay almak istiyorum. Mesela garson diyor ki ne almak istiyorsunuz? Siz çay almak ama çay içmek de diyebiliriz bunu. İçmek yerine de geçer. I would like to catch the bus. Burada the olduğu için belirli bir otobüs, otobüse yetişmek istiyorum. Catch a de olabilirdi. Bir otobüs yakalamak istiyorum da olabilirdi. I would like to change my glasses.
Şimdi bunların bazılarına to ekleyeceğiz. Hangilerine to ekleyeceğiz? Fiil olanlara, tamam mı? Şimdi birinci cümle. I would like table. Evet, kafa sallıyorsun. Hayır, bunu eklemeyeceğiz. I would like walk. Bu bir fiil mi?
Evet. I would like learn. Bu bir fiil. Bu yüzden to ekliyoruz.
I would like trousers. Pantolon demek. Bu bir isim. Pantolon istiyorum. Sonuncu da fiil. O zaman buna bir to ekleyelim ve okuyalım.
I would like to speak. Konuşmak istiyorum.
Güzel. Şimdi I would like to go. Gitmek istiyorum cümlesinin sonuna zaman ekleyebiliriz. Now, later, tonight. Ne zaman gitmek istediğimizi belirtebiliriz. Veya I would like to watch.
News, serial, match.
Bir başkası gelsin. I would like to sleep. Nerede uyumak istediğimizi söyleyebiliriz.
In the bed, at the hotel, on the sofa.
Şimdi istersek bunu da kısaltıyoruz. Bütün modal fiiller olduğu gibi. Hangi harfleri yok edelim sence? Ha? Var mı fikrin? Hiç yok mu? Peki. <laughs> Üçünü mü? Hayır. Dördünü yok ediyoruz. Evet, kırmızıları yok edeceğiz. Şöyle bir şey oldu baksana. I'd like. I'd like to go. Biz gene öyle yazıldığı halde I would like diye okuyalım. Gitmek istiyorum dedi.
I would like to make a phone call.
Evet, bir telefon konuşması yapmak istiyorum.
I would like to see my friends.
I'd like to forget. Arabesk şarkısı gibi değil mi? Unutmak istiyorum. I would like to stay home. Birisi dedi ki hadi dışarı gidelim. O dedi ki I would like to stay home. Evde kalmak istiyorum. Burada isterseniz at home da diyebilirsiniz. Ama home evde anlamını da veriyor zaten. Kendisi evde demek. O yüzden at demeseniz de olur. I'd like to try again.
Tekrar denemek istiyorum.
Pek bir şey değişmedi. Şimdi birinci cümlede I would like tea dedi. İkincide dedi ki I would like to drink. Niye burada to var? Çünkü iki fiil arasına geldiği için. Şimdi ikisini birleştirelim. Çay istiyorum. İçmek istiyorum. Ne diyeceğiz o halde?
I would like to drink tea. Çay içmek istiyorum.
Böyle de yapabiliriz. Burada da geldi. I would like book, kitap istiyorum. I would like to read, okumak istiyorum. Book'u ne yaptık? Buraya sağ tarafa koyduğumuz zaman aslında daha kolay oldu. I would like to read book. Önce fiili kullanıyoruz, tamam mı? Şimdi neler öğrendik dersek bir şeyler istemeyi öğrendik.
Nesne. Fiil. I would like coffee.
Evet, bir şey istedik değil mi? Bir nesne veya bir yapmak istediğimiz bir şeyi söyledik. I would like to go. Burada ne var öbüründen farklı?
To var.
Şimdi sıra sizde. Görmek istiyorum de bakayım.
I would like to see.
Güzel oldu. Okumak istiyorum.
I would like to read.
Bir kuş istiyorum. E diyeceğiz bu sefer, unutma.
I would like a bird.
Bir kedi istiyorum.
I would like a cat.
Güzel oldu. Diyor ki she would like to explain. Bir fiil geldi gene. Açıklamak istiyor. We would like to understand. Bunlar okul müdürü ve yardımcısı. Niye böyle yaramazlık yaptığımızı anlamaya çalışıyorlar galiba. Understand. Anlamak istiyoruz. She would like to break up. Ne olabilir bu break up?
Kırmak istiyor.
Kırmak break. Break up deyince başka bir şey oluyor.
Ayrılmak istiyor.
Sıkıysa ayrılma. <laughs> Her tarafı dağıtacak gibi. Zaten kırmakla ayrılmak aynı kökten geliyor değil mi? İlişkiyi kırıyorsun orada. Peki. Michael would like to believe.
Michael inanmak istiyor.
Pek inanıyor gibi gözükmüyor ama.
They would like to choose.
Burada özne değiştiği halde S falan eklemedik değil mi? Çünkü modal fiillerde aynısını kullanıyorduk. Daha kolay oluyordu. I would like to enjoy. Fiilleri hatırlayalım. Explain.
Understand.
Choose.
Break up.
Believe.
Enjoy.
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 Tadını çıkarmak, eğlenmekti. Şimdi I would like honey, bal istiyorum demek, tamam ama kibarca. I want honey de diyebiliriz. Bu da istemek. Bu biraz daha evde annemize, belki babamıza, arkadaşımıza karşı kullandığımız. Bu resmi bir dil, sol taraftaki, tamam mı? Öbürü daha samimi bir dil. İleride zaten farklarını göreceğiz. İsteyen ödev var burada. Bak yapmışım. I would like to show the car veya I would like to eat a hamburger. Sıradakini I would like to
Drink Coke.
Dileyen bunlara bakabilir. 29. ders bitti.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.